Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ev yapımı hamburger ekmeği yapıyoruz. Malzemeleri yapım aşamasında gösteriyorum. Evet. İlk önce bir tatlı kaşığı kuru maya. Tam tatlı kaşığımız tam olsun. Ardından bir paket kabartma tozu. Ardından tuz kullanacağız. Evet, tuzumuz ne kadar olacak? Bir çay kaşığı kadar. Evet, yeterli. Ardından toz şeker. Toz şekerimiz de bir tatlı kaşığı toz şeker. Evet, suyumuzu, bir bardak suyumuzun şöyle yarısını ekledik. Şöyle karıştırıyoruz. Ardından unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Ölçüsünü söyleyeceğim. Evet, unumuz az kaldı. Unumuza biraz un ekliyoruz. Hamurumuza e, hamur ihtiyacımız var. Evet, karışımımıza biraz daha un ekliyoruz. Biraz daha su ekliyoruz. Şöyle aşamalı olarak yapıyorum ki hamurum kendini bırakmasın. Şöyle azar azar un ekleyerek yaparsanız hamurunuz daha güzel olacaktır.
Evet, kalan hamurları da şöyle dökelim. Evet, hamurumuz hazır sayılır. Biraz daha un ekleyip karıştıracağız. Evet, hamurumuz hazır durumda. Şimdi bir bezle bir saat kadar dinlendiriyoruz. Ardından diğer işlemlere geçiyoruz. Evet, hamurumuz mayalandı. Şimdi havasını alıyoruz. Evet, yeterli. Şimdi eşit parçalara bölelim. Evet, dört eşit parçaya ayırdık. Yeterli. Evet, şimdi e, yuvarlak bir şekil verelim. Biraz un aldım ki şekil vermemiz daha kolay olsun. Ha, şöyle bir tepsiye diziyoruz. Evet, daha sonra bunları suyla hafif bir su sürüyorum üzerine ki üzerine susam getireceğim için iyi yapışsın. Daha sonra üzerine susam gezdiriyorum.
Evet, önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında ortalama yirmi dakika kadar pişiriyorum. Evet, şu an hamburger ekmeğimiz pişti. Yeni çıkardım, sıcak. Sıcak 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 şöyle göstermek istiyorum. Şöyle içini açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel pişmiş, tam istediğim gibi. Bu güzel videolardan habersiz kalmamak için kanalıma abone olmanızı ve beğenmenizi istiyorum. Yapanlara şimdiden afiyet olsun.